Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Ondan önce size göstermek istediğim iki tane şey var. Şu iki oyunun gelmesini istiyor musunuz? Bakın, Mobizen'in direkt yanında. İstiyorsanız yorumlarda belirtin. Hangisini istediğinizi, bu simülatör mü yoksa Drift yazsanız anlarım zaten. Şimdi bugün de çok sinirlendim Aydın. Bunu gören kim sinirlenmez? Bakın, tam 684 yapmıştım. Sonra olanlar oldu. Bugün sizinle onu biraz kasmak istiyorum. Oyun da donuyor ya. İki gündür. Oo. Ah. Al abi. Aa, mal ya. Gel lan buraya. Sen kimsin de kim lan takım arkadaşım öldürüyor. Oraya bakacağım diye kendim oynadığım şeye baktım ki. Oo. Öldük. Ya bir de trick shot atıyor ya mal. Boş kaleye benim ebemle trick shot atar. Facecam'dan dolayı bazı tuşlara basamıyorum. O da sıkıntı oluyor. Şu galiba soğuk servis yıldız gücü. İşte böyle bazen mal mal reklamlar giriyor. Yetişemedim ya. Utku sen de Jesse'yi yerine 650 yapalım. Kankam şimdi yapmayalım da.
Clash Yusuf'a gelin abi, gelin ya, gelin gelin gelin. Dünkü videoda da gösterdim. ID'mi ifşa ediyorum. Hadi sizin için birkaç arkadaş sileceğim. Çünkü arkadaşlıklar dolu. Bana arkadaşlık isteği atmak isteyenler buradan atsın alsın. Gereksiz. Evet, çok gereksiz. Oha, 54 gündür girmiyor lan. Arkadaşlık isteği atın. Zaten ID'm şurada, ifşa abi, ifşa. O ID'yi de zaten arkadaşlıkta ekliyor. 56 gün. 223 oldu. Görkem Türk. Aga ben bunu hatırlıyorum ya. Hesabı güzeldi lan çocuğun. Onunla beraber Colt kasmıştık. Oho. Çüş. Şuradaki adam 20.000 kupaymış ya. Bayağı fazla sandım, o yüzden çüş dedim. Kasap. Onu çıkarmayacağım. Ya abi biz bununla bir tane maçta karşılaşmıştık kasarken. Bu adam 8000 kupaydı. Bayağı oldu bu arada. Ben 9000 kupayken adam hiç kupa kasmıyor. O yüzden sileceğim. 20 onlara bak lan. 108 gün. Sil aga sil. Nuri'nin gırbacı. O gırbaç senin, tövbe tövbe. Abi şu. Onu ben sonra şeyden de silerim.
Abi ya dur, yanlışlıkla, inanmayanlar için. İşte 30K adam <laughs> 30K yapmıştı geçen sezon. Adam çok iyi oynuyor ya. İzledim de videolarını. Şimdi nasıl 234 arkadaş yaptın diye soranlar olabilir. Şey yaptım. ID'den ekledim. Supercell ID'den. Şöyle şunu. Şunu. 25. 102. Video 7 dakika oldu ve o 7 dakikasında da <clears throat> zaten şey yaptık. Arkadaş sildik. Sütlaç. Bu kim lan? <clears throat> En sevdiğiniz tatlıyı yazın lan. Benimki sütlaç. <laughs> Ama cidden o. Tamam işte ya, o kadar yeter. Aha da ID şöyle şu kısımda yazıyor. Yazarsınız. Belki bana Primo'yu kazanmamda yardımcı olursunuz ya tekrar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.